Sen ne yiyorsun?
Ben çikolata yiyorum.
Evet. Konuş konuş. Konuş.
Bana ver.
Ne vereyim?
Bu videonun.
Çekeyim sonra. Ben bugün eve gideceğim Ömür. Gitmeyeyim mi?
Bizde kal.
Neden? Gideyim eve, seni de götürmeyeceğim.
Bizde çikolata var büyük.
Ben çikolata sevmem ki.
Böyle.
<laughs> Ne? Ne? Sen ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Sen hasta oldun.
Çektin mi?
Sen hasta mı oldun?
Bana iğne yaptılar.
Evet. Nerene yaptı doktor?
Bir sana göstereyim.
Evet.
Bak burama yaptı.
Acıdı mı?
He.
Kim yaptı? Kim iğne yaptı sana?
Abla.
Abla.
He.
Doktor yapmadı mı? Yeter yeter.
Abla yaptı.
Tamam. Senin öğretmenin sana ne dedi?
Öğretmen dedi ben okula gideceğim.
Tamam.
Sabahtan beri.
Tamam. <laughs>
Çektin mi?
Çekeyim, bitsin mi?
He.
Tamam o zaman.